Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köpek kulübesi için malzeme almaya geldim. Ve alınabilecek en güzel yer tabi paletçi. Güzel paletleri var. Aslında O S B seçtik. Şimdi onları göstereyim. Şimdi şu malzemeleri seçtim. Bayağı güzel. Aç abi onları. Bu O S B, bunlar da plaka. Bayağı güzel. Bunların tanesi on lira dedi. Sudan ucuz. Gidip şimdi köpek kulübemizi yapacağız. Takipte kalın. Devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak tabana bir palet koyduk. Geniş bir palet. bir yirmiye seksen bir. Üstüne de O S B koyduk. Sıkıştırılmış. Talaş diyebilirsiniz. Kaba talaş. Sonra yanlarına sandıktan tahtalar kestim. Direkt olarak dört tane. Ortaya da bir dikme. Buraları kapatacağız. Diğer üç yanı da kapatacağız. Giriş burası olacak. Çatı. Hazır bir çatı buldum. Atıl vaziyette dışarıdaydı. Onu onardım. Çürük tahtaları çıkardım. Daha sonra sandıktan artan parçalardan da sundurma yaptım. Ve düzelteceğiz buraları. Şimdi yine malzeme aldık. Bunlarla da etrafını kapatacağım. Burası da balkonu olacak. Şimdi işlere devam.
Baba, şu fişi çeker misin?
Şimdi yarın ön kapı yapılacak. Bir de boyama. Ve bitecek. Şimdi kapısını da taktık. Sıra geldi boyama işlemine. Bakalım boyayınca nasıl olacak. Şimdi şıngıllarını yıkıyoruz. Bunu da yıkayacağız. Rengi ortaya çıktı ha. Ne? Rengi ortaya çıktı sanki. Ve kulübemiz hazır. Bayağı büyük bir şey oldu ya.
Kulübemiz hazır. Yakında da köpeğimizi almaya gideceğiz. Bir Sibirya kurdu olacak. Umarım içinde mutlu mesut yaşar. Biz emek verdik. O da umarım beğenir. Hepsi ve daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.